Hoşmuş.
<laughs> Teşekkür ederim. Neymiş bakalım jesti?
Ya sürpriz sürpriz değil yani, jest yapmaya çalıştım.
Tamam jest.
Yani seni tanıdığım kadarıyla bu kadar oldu yani, anladın mı? Senin her şeyini bilmiyorum ki ben. Sen bana bir şeyi çok seviyorum dedin.
Hmm.
Ben de dedim ya sana, ben de hiç dinlemedim, sen de bana açıklarsın dedim.
Hmm.
O yüzden gittim. <laughs> Nerede?
Vay.
Neşet Ertaş'ı aldım. Hem sen bana dinletirsin hem açıklarsın dedim.
<laughs> Neşet babanını
O aklımda kalmış seninle ilgili. Böyle bir şey yapmak istedim.
bakalım mı? Tüm C D'lere zülüf dökülmüş yüzüne.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Ondan sonra yemek yapmayı bilmiyorum dedim.
Gerçekten de çok güzel.
Gittim ben de kendime yemek kitabı aldım. <laughs> Evde bununla yemekler yapacağım.
Vallahi
Yemek getirmedim ama kitabını getirdim.
onu okuyup, o da güzel bir şey.
<laughs>
Onu okuyup bir şeyler yapabileceksen ne mutlu.
Yapmak için aldım zaten. İşte çabalayacağım. Ama yiyeceksin hepsini.
Bilmiyorum, öyle bir yap da.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Kötü de olsa yiyeceksin.
İyi, kısa kısa yazıyor vallahi. Yani kötü
Biraz kafam karıştı ama okudum biraz.
Vallahi kısa kısa yazıyor, on numaraymış.
Bir yerden başla, başlayayım dedim.
Bir yerden başlayayım dedim de e,
Evet, bu D'den sonra bir şey gelecek.
D'den sonra açıkçası gelecek şeyler çok fazla. Açıkçası bugün bir kırmızı odaya çağırmak istiyordum seni. Ama bilmiyorum. Şeyini de kırmak istemiyorum.
Yok, net olabilirsin bana karşı.
Ya olacağını düşünmüyorum Aycan ya.
Tamam.
Yani seni kırmak asla istemiyorum.
Ama biz böyle konuşmuştuk zaten. Olur ya da olmaz, anladın mı?
Evet. İşte.
O yüzden ben de sana pek çok hani yaklaşmadım. Arkadaş kalabilelim diye.
Evet yani zaten arkadaşız canım. Yemekleri yaptığında da arkadaş olarak yaptığında yerim, emin ol. Ee, o konuda sıkıntı yok. Yani düşünüyorum, yatıp kalkıp devamlı düşünüyorum. Olur mu, olmaz mı, olur mu, olmaz mı?
Ama senden de bir şey görmedim, anladın mı? Ben hani
İşte o tamam, bende de olmadı.
onu görmediğim için ben de yapamam.
Evet, haklısın.
Yani yapamıyorum.
Yo haklı, ben asla bir şey demedim sana. Niye yapmıyor, niye benim için gelmiş bunu yapmıyor, şunu yapmıyor.
Ama sana da kırılmam olmaz. Hani çünkü bir çok yoğun bir duygu yoğunluğu yaşamadık.
Evet, yani
O yüzden çok çok da üzülmem. Ama olsun ister miydim? Evet isterdim.
<laughs> işte.
Olmazsa da üzülmem yani.
Yani arkadaş olarak ben yanındayım yine zaten.
Ben de senin arkadaş olarak yanındayım.
Teşekkür ederim.
Yani
Sıkılma ya, hani böyle şeye gerek yok. Nereden olmayacağını düşündün?
ya o ilk elektrik oluşmadı galiba.
Olabilir.
Hani gerçekten arkadaş olarak cansın ama hani daha ilerisini göremiyorum.
Ya illa...
Seninle konuştuğumuz olay vardı ya, ilerisini göre, göremezsen söyle.
Ya tabii ki biz böyle konuştuk zaten baştan, anladın mı?
Aynen öyle.
E, ne diyeyim? Geçelim istersen içeri.
Yani geçelim. E, açıkçası ben bu şekilde olmasını istemezdim. Fakat yavaş yavaş ben de bunu öğreniyorum ki en azından bir insan karşısına geçip olmayacak veya olacak diyebiliyorum.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.